Arkadaşlar günaydın. Hepinize yeni bir videodan daha merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mars'ı kısırlaştırıyoruz ve tüm süreci de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten ben çok stresliyim. Hatta belki ilk defa bu kadar stresli bir anımı görebilirsiniz. Dokunsanız ağlayacağım. O boyuttayım yani. Saat şu anda 9.30. Biz Mars'ı gece 12'den bu yana aç bıraktık. Çünkü anestezi alacağı için. Ve onun böyle aç kalması falan da beni çok etkiledi. Çünkü gece mamasını aradı, sabah uyandı mamasını aradı. Çok hareketli, çok stresli falan. Ben de etkilendim yani onun böyle aç olmasına falan. Bu arada bu anlatacağım şeyler ya da böyle hissettiğim duygular kedi beslemeyen ya da bir evcil hayvanla aynı evde yaşamayanlara böyle abartı gelebilir. Hatta ben de tanıdıklarım böyle kedilerini kısırlaştırdığında ve onları veterinerden aldığında o surat ifadeleri falan bana çok garip gelmişti. Hani abartı gelmişti. Şimdi diyorum ki haklılarmış. 9.30'da olacaktı ameliyat ama biz Tolga'yı bekliyoruz. Büyük ihtimalle ona doğru falan gideceğiz. 12'den beri de Mars hiçbir şey yemedi. Aç. Bu arada kedimiz erkek. Bilmeyenler için söylüyorum. Dişiye göre daha kolay bir ameliyat geçirecek. Veterinerimiz herhangi bir boyunluk takmayacağını, dışarıdan bir dikiş olmayacağını, içeriden bir dikiş olacak, tüm ilaçları yapılacak. Biz de hani dışarıdan ekstra bir ilaç da oydu buydu falan muhabbetlerine girmeyeceğiz. Tek korkum anestezi. Umarım hiçbir şey olmaz. Ameliyat süresi boyunca gerçekten dua edeceğim. Çünkü Mars artık bizim böyle evladımız gibi diyemiyorum. Resmen evladımız oldu yani. O da bizle yaşadığı için artık böyle insan gibi falan davranıyor. Çünkü dün de mesela rutinleri var Mars'ın. İşte biz yatağa geçtiğimizde mama, tuvalet, su ve mutlaka yatağa geçer. Ama dün bunları da yapamadığı için sabah uyandığında da falan bayağı gergin ve stresliydi ki bizim kedimiz sakin bir kedi. Hani ekstra böyle gergin kedisi olan sahiplere söylüyorum. Böyle ekstra bir daha stresli bir şekilde veterinere gidebilirler aç kaldıkları için. Öyle bakalım nasıl geçecek, bakalım nasıl olacak. Umarım iyi olur. Bu arada Mars ameliyattayken çok yakın veteriner ve spor salonum. Ben de sporu bir tık dakika olarak öteledim ve ben de oradan spora geçeceğim. Zaman benim için bekleyerek geçmeyecek. Dediğim gibi aşırı stresliyim. Onu alana kadar, gözünü anesteziden açana kadar da sanırım bu stresim geçmeyecek. Ama ondan sonraki de tüm süreçleri zaten sizinle paylaşıyor olacağım. Bir anestezi sonrası uyandığında, eve geldiğinde idrar kaçıranlar falan olabiliyormuş. Olası bir durum içinde mutfaktaki halıları falan kaldıracağız. Bugün de zaten Cahide abla gelecek. Temizlik günümüz öyle. Bakalım nasıl bir gün bizleri bekliyor. Gel bakalım. Mars. Mars bir merhaba de. Biraz gergin işte şu anda. Çok gerginiz. Nasıl tüy döküyor? Tüy döküyorsun. Evet, bir sürü tüy döküyorsun.
Bu arada tüy dökmeyle alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum. Mars çok fazla tüy döküyor. Bu zaten mevsimselmiş. Bu mevsimde birçok kedi aynı bu şekildeymiş. Ben veterinere şunu da sordum. Anestezi aldığında aynı anda hem kısırlaştırma hem de tıraş yapsak dedim. Ama veteriner anesteziyi daha uzun süre alacağı için bu çok da sağlıklı bir durum olmadığını söyledi. Yani kısırlaştırmadan 2-3 hafta sonra yapabiliriz dedi tıraşı. Ama tıraşı çok önermiyorlarmış. Hani veterinerim de hani tıraş yapalım demedi zaten ama ben ısrarla söylediğim için veterinerim de bu cevabı verdi. Şöyle birçok takipçim de yazdı Instagram'dan. O yüzden tıraş muhabbetinden de vazgeçtim. Ne yapalım? Sürekli elimizde elektrik süpürgesiyle gezmeye devam edeceğiz. Bu arada veterinerimden çok memnunum ama yine de böyle bir durumda isim vermenin doğru olmadığını düşünüyorum. Tüm çevremiz aynı veterinere kısırlaştırma işlemini yaptırdı ve tüm aşı, tedavi süreçlerini aynı veterinerde devam ediyoruz. Çok büyük bir klinik değil, bence işini çok iyi yapan birisi. Çok ticari bir şeye dönüştürülmemiş bir klinik. O yüzden çok seviyorum veterinerimizi. Zaten Mars'ın tüm hastalık sürecinde o yanımızdaydı. O teşhisleri koydu ve o tamamıyla Mars'ın iyileşmesini sağladı. O yüzden kısırlaştırmamız da aynı veterinerle olacak. Tolga da geldi şimdi. Hemen çıkıyoruz ve Mars'ı veterinere götürüyoruz. Gel bakalım. Gir anneciğim. Mars gir. Hadi. Kapatalım. Kuyruğu çekelim. Kuyruğu çekelim. Evet, görev tamam. Çantasına koyabildik. Şimdi çıkıyoruz. Mars. Oy seni yiyeceğim. Oy seni yiyeceğim. Tolga diyor ki bugün diyor komple siyah giyinmek zorundayım. Çünkü yasım var diyor. Stresli misin? Ben çok stresliyim. Yani
Babalar dik durur, stres olmaz.
ben yani şey olarak iyiyim, veterinere güveniyorum ama çok şey duyduğum için o yüzden çok çok tedirginim yani. İyi de değilim. Ameliyattan çıkana kadar herhalde iyi olmayacağım.
Bir şey olmaz ya.
Yani olmaz inşallah ama çok çok stresliyim.
Kaç saat sürecek?
45 dakika 1 saat arasında sürer.
Biz ne zaman geleceğiz?
Siz ne zaman geleceksiniz? Biz şimdi girdik, hazırlandık, aldık, çıktık operasyona. <clears throat> Ben sizi bir ararım operasyonla ilgili ama uyuyor olur daha. Hemen uyandırmıyoruz.
Tamam. Tamam.
Şöyle üzerinden 3-4 saat geçiyor. Tam kendine geliyor bayağı bir. Ondan sonra teslim ediyoruz. Yani tahmini şimdi aldık girdik 11. 4 gibi 5 gibi yeniden teslim ederiz. Gel bakalım çocuk. Bir şey yemedik zaten en son dün gece yedik değil mi?
12'de aldım mamasını. Önünde.
Tamam, güzel. Ay ay geçen de dişledin zaten böyle.
Felaket ısırıyor beni, biliyor musun?
Ya bir de sinsi sinsi ısırıyor.
Bak.
Ama şimdi benim elim daha geçmedi.
Benim elim de çok kötü.
2 aylık geçmedi daha.
Tamam. Sedasyonları getirebilirsiniz. Bir önden verelim. Hayır.
Isırma. Tamam. Çok tüy döküyor.
Coşma.
Tamam, tamam.
Tamam tamam evet.
Tamam, tamam, tamam.
Yakacaktı biraz o kadar o olur.
Tamam. Mars. Çok hafif sakinleştirici gibi değil mi?
Evet bu normal ama yatıracak biraz uyutacak sonra siz.
Biraz böyle uyutacak bir ilaç verildi. O yüzden hafif mayışıyor. Biz de zaten mayışınca gideceğiz. Mayışmasını bekliyoruz Mars'ın da şu anda. Bu durumda da ağzı köpürebilir veya kusabilirmiş. Çok normalmiş o da. Bekliyoruz. Bu arada ben iyiymişim yani. Ameliyata falan girmek isteyenler de oluyormuş. Ben de diyordum ki bu bana has bir şey mi falan. Hayır değil. O yüzden stres olmam da gayet normalmiş. Ne oldu?
Hadi geçmiş olsun.
Görüşürüz, size emanet.
Görüşürüz.
Bayıldı. Bayıldı ve biz de çıktık. Ben de şimdi spora geçiyorum. Bizi arayacaklar. Çıkınca da arayacaklar ama bir alma süremiz olacakmış. O yüzden o süreye kadar da sporda değerlendiririm diye düşünüyorum. Hadi gidiyoruz.
Spordan eve geldim. Bu arada veteriner spordayken beni aradı. Operasyonu çok başarılı geçmiş. Sadece ayılmasını bekliyoruz. Cahide abla da eve geleceği için hemen apar topar eve geldim. Şöyle maksimum bir saate ben de çıkar Mars'ın yanına gider, artık orada uyanmasını beklerim ve onu eve getiririm. İyi, çok rahatladım. Operasyon çok iyi geçti diye. Uyanmasında da herhangi bir sıkıntı olmayacak. Hemen şöyle bir salata yapacağım. Kahvaltıda salata yiyeceğim. Çünkü çok geciktim. Yani gerçekten saat 1'e falan geliyor. Kahvaltım olacak ama bu benim. O yüzden hemen kahvaltıyı hazırlayalım ve yapalım. Şimdi şöyle yine ekmek keseceğim. Burada üstüne yumurta yapacağım ve altına bir roka salatası yapacağım. Şöyle rokaları doğrayalım. Her zamanki gibi salata kasemiz çıkıyor. Domatesleri keseceğim. Böyle. Buradayken bir karıştıracağım bunu. Domatesi dağıttım. Hemen ekmekleri böyle küp küp kesiyorum. Bunları çok az zeytinyağında çevireceğim. Kızmadan şöyle içine bırakıyorum ve kızartacağım. Onlar pişerken şöyle peynir doğramıştım küp küp. Onları hemen içine atıyorum. Şöyle ceviz kıracağım. Cevizleri şöyle hemen doğruyorum. Hemen üzerine ekliyorum. Şimdi bile çok iyi görünüyor. Hemen çok az buradayken bir zeytinyağı gezdireceğim. Tuz atıyorum. Ekmekleri koyuyorum. Bu arada yumurta istediğim gibi pişmedi. Üstü kapandı. Çok güzel yani. Onu da buraya koyuyorum. Yumurtaya kekik atıyorum. O kadar. Ve hazır. Mesela şurayı biraz daha böyle karıştırırsak çok daha iyi bir görsel olacağını düşünüyorum. Peynirler falan, domatesler. Şöyle.
Ben gördüğünüz gibi porsiyon olarak fazla yiyorum. Hani böyle çok aşırı kilo kaybım olmaması için. Okey. Bunu yiyelim. Cahide abla bu odayı bitirdi ve halıları kaldırdık. Şu anda iki tarafta da herhangi bir halı yok. Çünkü olur da işte Mars tuvaletini falan yaparsa diye sadece bugünlük kaldırdım. Belki böyle hoşuma giderse böyle devam ederim. Daha kolay olursa benim için. Ama şimdilik böyle her yer tertemiz oldu. Mutfağı da en sonki kahvaltı bulaşıkları falan da halledildi. Mutfak ve burası tamamıyla bitti. Ben de şimdi Cahide abla ve bana kahve yapıyorum. Bu arada hala veterinerden haber bekliyorum. Yani uyanması için, tam ayılması için. O yüzden de sürekli bir şeyler çıkarıyorum kendime. Ben de içeride çamaşırlarla falan uğraştım bugün. Hemen bir an önce Mars'tan haber gelsin ve gidelim istiyorum açıkçası. Kahve içeceğim. Hemen Mars'a gidip alacağım, geleceğim. Şey istiyorum bir an önce. Karnını doyursun istiyorum. Gece 12'den beri hayvan aç. Onun böyle şeyi var, stresi de var üzerimde. Bu arada bugün doğal olarak evdeyiz. Dışarı falan çıkmıyoruz. O yüzden bugün Mars'ı aldıktan sonra da akşam barbunya yapmayı düşünüyorum. Şöyle zeytinyağlı bir barbunya tarifi gelecek. Çünkü artık salata, tavuklu salata falan yemekten gına geldi. Yasmin pirinci var ama komşumun annesi böyle farklı bir ülkeden getirdi. Sınırdan. Suriye bile olabilir bu arada. Farklı bir yasmin pirinci. O yüzden yanına da yasmin pirinci yapacağım. Uzun zamandır yemiyorduk böyle sebze ve pilav şeklinde. Bulgur falan yapmayı düşünmüyorum. Direkt pirinç yapacağım. Bir tane mumluk kırdı Cahide abla. Kendine o kadar sinirlendi ki dedim ki nazar çıktı. Bugün ben de fincan kırdım. Bugün herkes bir şeyler kırıyor. Böyle zamanlarda da normal zamanda da üzülmüyorum bir şeyler kırıldığında. Hele bugün hiç üzülmüyorum. Diyorum ki sürekli böyle nazar çıkıyor. Daha, daha kırılacak bir şeyler varsa kırılabilir. Tüm evi sirke ve kapının önünde böyle sirkeyle temizliyorum. Her temizlik böyle sanki benim için o haftaya yeni bir başlangıç gibi oluyor. O yüzden çok seviyorum temizlik günlerini. O sirke, o enerji falan çok hoşuma gidiyor. Çıkan nazar varsa da çıkıyor. Zaten hiçbir zaman nesneye önem vermedim. Ama böyle nazar çıkması da hoşuma gidiyor. Mars tamamen ayıldığı için evden çıktım. Tolga da geldi. Direkt Mars'ı alıp eve geleceğiz. O yüzden şimdi Mars almaya geçiyoruz. Geldik.
Nerede bizim evlat?
Mama yedi mi?
İkinci odada.
Yemedi değil mi daha? Mars. Anneciğim. Mars. Hadi gel. Hadi gel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Nasıl?
Şöyle her şey iyi çok şükür. Bu arada iç dikişli falan bir operasyondu. Sadece oraya dokunmamamız gerektiğini, biz herhangi bir pansuman vesaire yapmayacağız. Sadece salı günü, bugün günlerden cuma, salı günü de bir kontrole getireceğiz. Sadece bu kadar. Bir de şu anda mamasını, şu an saat 5'e 5 var. 5.30 gibi bir yarım mama vereceğiz. Çünkü gece 12'den beri aç. Sonra bir saat sonra geri kalan yarısını da vereceğiz. Yani bu çocuk 9.30'da ama 10 gibi hatta. 9.30-10 arası Mars ameliyata girdi. Saat şu anda işte biz Mars'a 5 gibi falan aldık. Orada idrarını falan yapmış bu arada. Ama yalanıyordu. Şu anda da kendisi yalıyor. Yalamasında da bir problem yokmuş orayı bu arada.
Eve gidince ben bir de tuvaletini değiştireyim. Sıfırlayayım, yeni kum koyayım mı?
Tabii evet.
Değil mi?
Ben değiştirecektim de aldık şimdi biz. Öyle her şey çok şükür iyi oldu. Salı günü de sadece dediğim gibi bir kontrolü var. Başka da bir problem yok. Mars'ın ruh halini ve durumunu da paylaşacağım bugün. Yarın da bir tık öyle olabilir ama ondan sonra hiçbir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Öyle eve geçiyoruz şimdi. Ben direkt sizi yemeğe götüreceğim. Bir de bu beyefendinin eve girişini ve yürümesini merak ediyorum. Hala sıfır mı anestezi acaba, hani böyle arka ayakta uyuşukluk var mı? Çünkü benim başka bildiğim bir kedi de öyle olmuştu. Hani arka ayağını sürüyerek gitmişti. İnşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü o sahneden de etkileniyorum ben. Ama tam ayılmış. Gel anneciğim. Hadi gel. Hadi çık. Hadi çık bebeğim. Hadi anneciğim. Ay kurban olurum. Kurban olurum. Tamam. Oy seni yerim. Sendeliyor. Oy. Mars. Biraz sendeliyor arkadaşlar. Böyle çapraz çapraz yürüyor. Çok o da geçecek. Gel annene. Gel hadi. Hadi gel. Mars. Oy. Ay. Ay. Ay kurban olurum sana. Kurban olurum. Sürekli böyle yalıyor. Bu arada yalayacağının yani kötü bir şey olmayacağını söyledi. Birazdan böyle tekrar yalarsa hani o ameliyatlı kısmı da gösterebilirim. Ama göstermem doğru olacağını sanmıyorum. Geçecek. Akşam geçecek diye düşünüyorum. Ama böyle şu şekilde sürekli yalıyor kendini.
Mars kendini temizlesin. Hala aynı pozisyonda kendini temizliyor. Ben de şöyle bir barbunya birazcık o siyahlığını almak için öncesinde bir tık kaynattım taze barbunyayı. O yüzden siyahlığı da çıktı. Hemen barbunya yemeği yapacağız ve barbunya yemeğine geçiyorum. Ben Mars'a odaklanırsam çünkü etkileneceğim yani. O doğal bir şey. Şu an anestezinin etkisi işte bacakları falan bir tık tutmuyor. Akşama geçeceğini umut ediyorum. Bizimle de çok şey değil. Alakadar değil, böyle hafif gerçekten tavırlı gibi. Hiç muhatap değiliz. Ama iyiye çok şükür. O yüzden çok mutluyum. Hemen yemeğimizi yapalım. Barbunyam çok az olduğu için bir patates, bir havuç olarak gidiyorum. Hemen bir adet soğan. Soğanı her zamanki gibi böyle rondodan geçireceğim. Çok daha kolay oluyor. Hemen zeytinyağı ilave ediyorum. Ve zeytinyağı çok kızmadan hemen soğanları koyuyorum. Hemen şöyle yarım biber salçası, kaşık domates salçası. Şimdi kavrulduğu için sarımsakları ilave ediyorum. Ben sarımsakları çok kavurmayı sevmiyorum çünkü. Havuçları ilave ediyorum. Ve patatesleri ilave ediyorum. Daha sonra barbunyaları da ilave ediyorum. Çok az karabiber atıyorum. Çok az da kimyon atıyorum. Bir adet de şeker. Ve kaynar su ilave ediyorum. Şöyle üstünü geçsin ve pişsin. Koltukta yatmak istediği için şöyle bir çarşaf geçirdim. Çünkü az önce yatak odasındaki örtüye oturduğu için böyle tam o kısmı kadar bir ıslaklık oluyor. Yatak odasına da örtü geçirdim. Hala yalanıyor. Bu arada çok merak edenler olduğu için böyle aşama aşama paylaştım. Burada pilavı yaptım yasmin pirinciyle ama biraz farklı bir yasmin pirinci bu.
Barbunyamız da hazır. Ben Tolga'dan önce yiyeceğim, Tolga'dan sonra yiyecek. Ben sulu seviyorum, Tolga susuz seviyor. Direkt daha yeni pişti. Hazır. Üzerine maydanoz falan koymayacağım çünkü gerçekten çok acıktım. Aslında bilerek bu kadar detaylı gösteriyorum. Hani diyette de ne yediğimi görmek için hani sağlıklı bir besin sonuç olarak çok az yağ koyuyorum bu pilava da. Biraz lapa şeklinde oluyor ama yasmin pirinci lapa olmadığı için normal bir pilavmış vibe'ı da veriyor. Hemen yoğurt koyacağım ve yiyeceğiz. Bayağı bol da yoğurt koydum. Ben bunları yiyorum. Yemeğimizi yedik Tolga'ya. Bir de üstüne şöyle çok güzel uyumuşuz. Sanırım o günün stresi tamamen üzerimizden gittiği için Tolga'da, ben de, Mars'ta uyumuşuz. Bu arada Mars tamamıyla uyuşuk bir pozisyonda. Uzun süre yemek yemedi bu arada. Ama yeni böyle yemek yemeye başladı. O da çözüldü. Herhangi bir sıkıntı yok. Bugünü sıkıntısız atlattığımız için çok mutluyum. Bugün artık sonlandırıyorum. Yarın yeni bir günde görüşürüz. Hepinize günaydın. Saate bakın ama saat 1'e geliyor ve biz Buse'lerle kahvaltıya geçiyoruz. Gülay teyzenin dişçi muhabbeti falan derken gerçekten saati 1 yaptık ve o saate kadar da Buse'yle aç bekledik. Onlar da sabah spordalardı gerçi. Üçgül Rezidans, Üçgül Cadde'nin oradaki kruvasancıya gidiyoruz. Yani şu an lahmacunla da başlatsam günü hakkımdır, hamburgerle de başlatsam günü hakkımdır. Ama kruvasan yememeyi düşünüyorum. Bakalım işte kahvaltıya geçiyoruz. Bu arada bugün tırnak randevum var. Buradan sonra da İrem'in yanına tırnağa geçeceğiz. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Duruyor be, yaşasın kameram. Nasıl ama titriyordur herhalde şu anda. Neyse pes ediyorum.
Evet, yol bozuk çünkü.
Yol bozuk. Biz yine Herkül. Sen yine kısa kollu giymişsin ama ben Herkül'üm bugün.
Evet. Ben de Herkül gibiyim de kamufle ettik. Kısayım da.
Açlıktan, bu arada açlıktan midem yapıştı.
Ben aç spora gittim. Spordan çıktım, eve geldim, duş aldım. Hala açım, kötüyüm.
Çok fena, çok fena. Kötü.
Yine saçlarımız.
Şu an kruvasan da yesem hakkım, lahmacun da yesem hakkım.
<laughs> Bilmiyorum, Ali'ye kruvasan dedim, şöyle bir kaşlarını çattı. Her hafta aynı şey dedi. Zaten ben o an sana çok sinirliydim ayakkabı giyerken.
Ya. Biz kavga ettik sabah.
Evet.
Ama gülersiniz yani kavga sebebine. Çok o kadar gergindi ki.
Çünkü niye?
Hiç haklı değil.
Ben bir dakika, hayır, plansızlıktan nefret ediyorum.
<laughs>
Tamam mı? Yani benim hayatım planlı ve düzenli olmalı.
Benim gibi olanlar yorumlara yazsın.
Hayır, bir anda dedim ki kahvaltıya gidelim mi dedim.
Gerçekten sayımızı bilelim ya.
Bu arada aşırı güneş herhalde.
Bu arada kahvaltıya gidelim mi dediği saat 11.30 ve ben o sırada spordayım.
O saatte uyandım.
Yani bunun normalde ya sabah erkenden yazılması gerek ya dün akşamdan planlanması gerek benim zihniyetimde.
Tamam hayır de kardeş olsun. Niye geldin o zaman? Niye geldin o zaman?
Gönlün kırılmasın diye geldim. Gönlünüz olsun diye geldim.
Gülay teyze biz aynı şeyi yemek istemişiz.
Evet.
Efendim kocam, ben dışarı çıktım.
Kocana selam. Aa, bu simli.
Bubble tea söyledik bu arada.
Teşekkürler.
Ya bu da çok güzel bu.
Simli ve de.
Simli, evet, eteğinle çok uyumlu.
Evet.
<laughs> Gülay teyze de burada çektirmiyor kendini. Ben bunu içmek istemiyorum ha.
Saçmalama, bunun rengi daha güzel. Merve.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, diğeri de geliyor.
Tamam. Güzel görünüyor. Seninki de güzel görünüyor.
Yanındaki şeyler de güzelmiş.
Devasa ama.
Evet.
Devasa. Ne yapalım bugün akşam öğle yemeği, sabah kahvaltısı, akşam yemeği hepsi bir.
Akşam yemeği. Sahur.
<laughs> Ben İrem'e geldim ve hemen bu tırnaklardan kurtuluyoruz. French yapıyoruz. Öyle başlıyoruz şimdi. Tam olarak bu frenci istediğim için bu renk bir jel ayarlamaya çalışıyoruz. İrem'e ürün karıştırdım bu arada. Bence yeter.
Bir de buna renk deneyelim mi?
Hadi gel dene.
Sonra ona göre yapalım. Ne diyorsun?
Tamam, okey. Daha bitmedi ama çok çok iyi oluyor. Son halini göstereceğim. Bayıldım. Tam istediğim gibi bir uyum şu anda. Çünkü ben bu tarz şekilli tırnaklarda rakı beyazı french olayını sevmiyorum. Onu böyle kütlerde çok hoşuma gidiyor. Bunda bu. Son halini gösteririm. Tolga beni aldı. Bana diyor ki tırnaklarım bu arada arkadaşlar bitti. Evet, burada tam olarak Belirgin. Tam olarak böyle oldu. Çok çok iyi oldu. Neden daha önce yaptırmamışım? Tolga diyor ki evet işte bu. Ne o öyle diyor, mordu pembe falan. Nefret ediyor öyle renklerden. Sade yani böyle French falan.
Ben hep söylüyordum sana.
Evet. Neyse kocamı dinledim bu sefer. Ama yine kendi sevdiğim tarzda French yaptırdım.
Aferin kocasını dinliyorum. Ya ona da razıyız.
<laughs> Bu arada sanırım video çok fazla uzadı. Öyle tahmin ediyorum. O yüzden videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım keyif aldığınız ve beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.